Arkadaşlar devam ediyoruz hemen ve 15 dakika içinde bitecek zaten. Belirsiz cinsiyet rolü yoklanmıştı. Bu karışıyor bakın, algılanmıyor bazen. Kadınsı ve erkeksi özelliklerin her ikisinin de az miktarda bulunduğu. Mesela ne dedik? Kadın duygusal yardımsever dedik değil mi? Korumacı, şefkatli, erkeğe de güçlü, aktif, cesaretli, rekabetçi dedik değil mi? Hani biraz işte duygusal, biraz işte güçlü görünen gibi her ikisinden de azar azar görülmesi. Mesela bir kadın düşünün. Diyelim ki işte çıkmış sınav sorusu oydu. Fatma işte yurtta kalıyor. Sonra eve çıkıyor, ev arkadaşı var. Ev arkadaşı ayrıldığında aslında biraz üzülüyor. Oysa hani normalde dişil özellik olsa çok üzülür değil mi? Hani bir yakın duygusal tepki gösterir ama erkek daha böyle ağlamaz, erkekler ağlamaz modu. Şimdi normalde Fatma dişil ya, yani kadın ya, ama nasıl bir özellik gösterdi? Umursamaz özellik gösterdi değil mi? İşte belirsiz. Kadınsı özellik göstermedi tam olarak. Ya da hani bir erkek olsun bu. Erkekte de daha böyle sert olması beklenir. Ama o kadar o gösterdiği sertliği göstermedi. O zaman da biraz erkeksi davranmış oldu. Hani toplumun istediği cinsiyet rolüyle ona da belirsiz diyoruz. Yani her ikisinden de azar azar göstermesi. Mesela ben çok yoğun kadınsı, hani dişil özellikleri gösteriyorum. Ben tam evde bir anaç, anne gibi öğrencilerime zaten hep yavrum, kuzum, canım ki elimde değil, bunu ben rol gibi yapmıyorum yani. Tam bir dişil özelliğim. Mesela eşime bakıyorum, o da tam bir hani Türk erkeği, Osmanlı, biz eski kuşağız tabii. O da işte taviz vermez, erkek ağlamaz, rekabetçi gibi. Oysa istediğimiz ne mesela androjen, hani hem kadınsı hem erkeksi rolleri yapabilmek ama ikisinden de birazcık varsa bu belirsizmiş. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Sorularda androjen ve belirsiz cinsiyet rolünü ayırırken şuna dikkat edilmelidir diyoruz. Bakın androjen cinsiyet rolünde yaşam kalitesi ve doyumu yüksek. Belirsiz cinsiyet rolünde ise yaşam kalitesi ve doyumu düşüktür. Sorunların miktarı yüksektir. İçi içini yer. Ama öyle davranamaz işte. Oysa erkeksi de, işte özür dilerim, androjende ne yapıyor? İşte çok rahat ağlıyor da duygularını açıkça yaşıyor. Yani erkekler ağlamaz diye bir kalıp yargı içinde değil.
Çok rahat bulaşığı da yıkıyor, yerleri de temizliyor, bunu sırf kadın yapar modunda değil. Bu mantık. Belirsiz cinsiyet rolünde yaşam kalitesi doyumu düşük dedik, unutmayın. Kadınsı özellikleri söyledik. Bakın bir de yansız özellikler var. Öngörülemez, kibirli, vicdanlı, geleneksel, dostane, mutlu, yardımcı, kıskanç, bak hepsi var değil mi? Yansız özellikleri de böyle sıralamışız arkadaşlar. Anne baba tutumlarına minicik değinelim. Bunları biliyorsunuz zaten. Ama sorularda kullanıyor. Direkt olarak hangi anne baba tutumu diye sormadı bunu. Ama mantığını bilmemi hep bekledi sorularda. Otoriterde çocuğun kişiliği hiçe sayılır. Geleneksel ailelerde böyle yetişiyor çocuk. Anne baba evin mutlak hakimi. Davranışçı yaklaşım, ödül ceza, hatta daha çok ceza. Çocuk baskı görüyor, tehdit ediliyor. Verilen karara uymak zorunda. Bakın ipotekli de karara uymak zorunda diye değil, zorlama yok çünkü. Zaten uyuyor. Kırılgan, içine kapalı, pasif aşağılık duygusu gelişmiş bireyler yetişiyor otoriter anne baba tutumunda. Reddedici tutumda hani kayıtsız bağlanma gibi dedik ya, çocuğa sevgi, şefkat verilmiyor, üvey evlat muamelesi görüyor çocuk. Her yaptığı eleştiriyor. Özellikle sokak köpeklerine, kedilerine, yavru sokak köpek kedilerine vahşi davranan çocuklar, bilin ki reddedici tutumda yetişmiş çocuklar. Kararsız, tutarsız tutum, anne babanın dengesiz ve kararsız olması. Mesela babanın hayır dediğine anne evet diyor, annenin hayır dediğine baba evet diyor. Bu sefer çocuk neyin doğru neyin yanlış olduğunu bir türlü karar veremiyor. Kararsız, tutarsız tutum. Dağınık kimlikler oluşuyor işte. Aşırı koruyucu tutum, ipotekli çocuklar dünya oluşur. Anne babalar çocuklarına derin duygusal bağla bağlıdırlar. Hatta anne baba vicdan yaptırır çocuğa. Duygu sömürüsü yapar. Cicero şöyle demiş, çiçeğin suya ihtiyacı var ama fazla sularsan da ölür, hiç sulamazsan da ölür. Yeterince sula der. Çocuğa bir şey yaptırılmak istediğinde hep kararlar onun yerine alınmış zaten. Duygu sömürüsü de yaparlar. Amaçsız tutum, en kolay anne baba tutumu, kötü bu. Çocuk boşlukta gibi. İleride ne olur çocuk? Çabuk kızan, antisosyal birey olurlar. Çünkü anne baba çocuk beni rahatsız etmesin, ne yaparsa yapsın der. Mükemmeliyetçi tutum yetkinci, hani yetkin mükemmel oluyor ya, adı güzel gibi duruyor ama çocuğa zarar veriyor. Çünkü çocuktan en iyisi bekleniyor. Çocuk moratoryuma da sürüklenir. Arkadaş seçimini dahi anne baba yapıyor burada ama hani en mükemmeli olsun, çocuk dört dörtlük kurallara uymalı. Uyulmadığında katı şekilde cezalandırılıyor çocuk. Aşağılık kompleksi yaşıyor. Kendi iç dünyasında çatışma yaşıyor arkadaşlar. Demokratik anne baba tutumu en sağlıklı tutum.
Anne baba birbirine ve çocuğa net ve açık, güven ve şefkat var. Aile rehber. Tabii ki burada da kurallar var, yaptırımlar var. Çocuk elini taşın altına sokuyor ama sevgi, saygı esas, kendine güvenli, sorumluluk sahibi bireyler yetişiyor burada. Eşitlikçi adı güzel ama kendi güzel değil. Neden? Çünkü çocuk anne babayla kendini aynı statüde görüyor. Bu tutum sağlıksız. Çocuk merkezli aileler bunlar. Çünkü mesela ne der ünlü uzmanlar, profesörler? Üstün Dökmen'i çok beğenirim ben örneğin, profesör, psikolog der ki çocuklarınıza hiçbir zaman arkadaş olmayın. İnsanların ağzına bir sakız gibi dolaşıyor. Ben çocuğumla arkadaş gibiyim, ben hep velilerime derim. Arkadaş olmayın. Anne baba olun onlara, iyi bir ebeveyn olun, model olun. Onların zaten yeterince arkadaşı var. Siz onlara arkadaş gibi davranırsanız o da size arkadaşı gibi davranır. Hani sizi çok da dikkate almaz yeri geldiğinde. O zaman çocuk anne babayla kendini aynı statüde görüyor. Bu tutum sağlıksız. Yetkici tutum, yetkinciyle karışmasın. Yetkinci mükemmelliyetçi çünkü. Yetkici de anne baba çocuğu dinler ama son karar anne babanındır arkadaşlar. Çocuk dalga geçildiğini hisseder. Yani tamam der önce ama son kararı anne baba verir. Bu da sağlıksız bir tutum oluyor arkadaşlar. Hemen hümanistik yaklaşıma bakalım. Bunu en çok rehberlikte görüyorsunuz. Öğrenmenin de ana ünitesi. Ben çok kısa burada değiniyorum. Rogers ve Maslow'u anlıyoruz hümanistik yaklaşımda. Rogers benlik tasarım, Maslow ihtiyaçları hiyerarşisi. Benlik kişinin kendini algılayış biçimi, Freud'daki ego mantığı, bireyin kendini nasıl gördüğü ve değerlendirdiği. Benlik imgesi ideal ben ve öz saygıdan oluşuyor arkadaşlar. Benlik ikiye ayrılıyor. Gerçek ben ve ideal ben olarak. Gerçek ben mevcut beni, ideal ben olmak istediği beni, bu bilişsel yönüdür. Bunun karşılığında oluşturduğu öz saygıdır. Kendini sağlıklı algılayan birey, yani gerçek beniyle ideal beni birbirine yakınsa öz saygısı yüksektir. Ama kendini gerçekçi algılayamıyorsa, yaşantılara kapalı ise, gerçek beniyle olmak istediği beni arasında uçurum varsa, o zaman öz saygısı düşüktür. Hani televizyonda görürüz ya bazı programlarda ilkokul mezunu ama kendini işte temizlik görevlisi, hiçbir mesleği gömmüyoruz bu arada ama hani bu mesleği yapıyor ve ilkokul mezunu ama kendini sosyal medyada yarbay olarak tanıtıyorsa gerçek benlik algısını ilkokul mezunu olmak ve temizlik görevlisi olmak ama olmak istediği yarbay, o zaman yaşantılara kapalı, bakın kendini yarbay olarak tanıtıyor.
Ve gerçeklik algısından uzak, o zaman öz saygısı düşük deriz. Burada da bunları açıklamışım zaten arkadaşlar. Bakın benlik algısı ve ideal beni aradaki fark öz saygıyı ifade ediyor arkadaşlar. Bu daha önce rehberlikte çıkmış sınav sorusuydu. Peki ilkeleri neler? İnsan doğası gereği iyidir. İnsan doğuştan bazı potansiyellere sahip, kendini gerçekleştirme temel amaç zaten. Rehberlikte de nihai amaç deriz. Bu potansiyelle dünyaya geliyoruz. Her birey biriciktir, tektir, koşulsuz kabul ilkesi. Bireyi anlayabilmek için onun iç dünyasını da anlamak gerekir. Bu kavrama dikkat, rehberlikte de çıkar karşınıza. Fenomenolojik yaklaşım, öznel bakış açısı, yani kişinin görünenine değil, özüne inin onu tanımak için. Kişinin yaşam alanını, algı alanını bilmekle alakalı bir kavram bu. Rogers, öz saygının gelişmesinde terapötik becerilerin önemli olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakın bu bilgi aslında rehberliğe de destek olur size. Terapötik beceriler neler? Empati, karşısındakinin yerine kendini koymak, kendi bakış açısını kaybetmeden. Güven, danışman ve danışanın karşılıklı birbirlerini saygı ve sevgi içinde algılamaları. Koşulsuz kabul daha önce iki kez yoklandı rehberlikte. Orhan Gencebay'ın hatasız kul olmaz sözüyle ve Mevlana'nın ne olursan ol yine gel. Biz danışmanın kim olursa olsun kabul ederiz her kişiyi ama hatalı davranışını kabul etmeyiz, kişiyi kabul ederiz. Olduğu gibi kabul ederiz. İçtenlik, bireyin yaptığı bir davranışı severek içten yapabilmesi. Bağdaşım içinde olmak, davranışlarıyla sözünün aynı olması, tutarlı olması, bireyin kendiyle barışık olması. Saygı, danışmanın danışanın düşüncelerine katılmasa bile onun eşsiz oluşu açısından bireyi kabul etmesi, koşulsuz kabul mantığı aynı zamanda değil mi? Saygı duyması. Saydamlık, içi dışı bir olma. Mevlana'nın ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Hatta orada bir de raport kurma var ya, işte o raport kurma aslında güven. Danışman ve danışan arasında kurulan saygıya ve sevgiye dayalı sıcak ilişki bir raport kurmadır aynı zamanda. Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisinden öğrenme psikolojisinde de rehberlikte de mutlaka bir soru geliyor arkadaşlar. En temel fizyolojik ihtiyaçlar, Freud da bu it, bilinç dışı, birincil süreçler demişti. Son amaç kendini gerçekleştirme demiştik. Şu tabloya bakalım ve kendini gerçekleştiren bireyin özelliklerini söyleyerek programı bitirelim arkadaşlar. 2 dakikamız var. Anahtar kelimeleri vermişim zaten. Kendini gerçekleştirme ömür boyu devam ediyor. En temelde fiziksel ihtiyaçlar. Bir kısmı doyurulmadan bir üste geçilmez der Maslow. Yemek, içmek, cinsellik, giyim, uyumak, solumak hepsi oksijen ihtiyacı. Bunlar Statü ihtiyacı da dahil temel ihtiyaçlardır, alt düzey ihtiyaçlardır. Güvenlik şöyle sorulmuştu. İşte 25 yaşındaki adam sürekli para biriktiriyor veya işte yaşlıların para biriktirmesi aslında güvenlik ihtiyacı. Sizin devlete atanmak istemeniz güvenlik ihtiyacı, yani ekonomik, mal can güvenliği, barınma ihtiyacı da yine bir güvenlik ihtiyacı oluyor. Sevgi, ait olma, yakınlık, aileye, gruba, topluma ait olma. Ama saygı, takdir edilmek, toplumdaki yerimiz. Bakın şu iki ifadeyi unutmayın, hem ayırmak için. Ait olmada, sevgi ihtiyacında topluma ait olmayı anahtar olarak alın. Ama saygıda toplumdaki yerimiz. Bir topluma ait olma, bir toplumdaki yerimiz. İşte anne olarak saygınlığımızı korumak isteriz. Evlat olarak, öğrenci olarak, öğretmen olarak. Ama bilme tanıma üst düzey ihtiyaçlardır arkadaşlar. Estetik ve kendini gerçekleştirme. Bilme tanıma ise merak etme, keşfetme, anlama isteği. Mesela ben hep örnek veririm. Gen okumayı çok isterdim. Tabii bizim dönemimizde rehberlik hak getire zaten. Bilseydim onu seçerdim. Bu branşımdan çok memnunum ama genleri çok merak ediyorum aslında. Mesela bir ders aldım sadece merak duygumu gidermek için. Bu statü ihtiyacım değildir. Çünkü mesleğimde ben onu kullanmayacağım. Sadece merak ettiğim için öğrenmem neymiş? Bilme, öğrenme ihtiyacımmış. Program geliştirmede bireysel temellerde söyleriz onu. Bireyin öğrenme ihtiyacı da var diye. Estetik, severek yaptığımız faaliyetler, etkinlikler. Bu resim, müzik olabildiği gibi mesela ben takılara meraklıyım ama imitasyon, böyle yaratıcı takılara meraklıyım. Bu da bir estetik ihtiyacıdır. Kendini gerçekleştirme, unutmayın, doruk yaşantılar geçirmedir. Yaptığı hani ideallerini gerçekleştirmedir. Anahtar kelime doruk yaşantılar, yaşamın her alanından doyum almak ifadesidir. Kendini gerçekleştiren bireyin özelliği deyince arkadaşlarım direkt şunu düşünün. Kendinizi düşünün. Genç, nitelikli öğretmenlerimsiniz. Mesela olumlu benlik algısına sahipsiniz. Çevreye uyum sağlayabiliyorsunuz. Yeteneklerini geliştiren, üretken olan, kendilerini ve başkalarını kabullenen, gerçekçi algılayan, demokratik karakter yapısı içinde spontan, doğal yani yapmacık değil, empatik, özgüvenli, sosyal yaşamla barışık. Şunu karıştırabilirsiniz, konformist değil. Yani kendi konforu için hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın demez. Toplumun yozlaşmış değer yargılarını reddeder. Kimseye zarar vermez ama körü körüne uymaz. Ya da kendi konforu için bu böyle olsun demez. Konformist değil. Esprili, gerçekçi, dürüst. Kültüre ve topluma karşı dirençli, yalnız kalabilir, kendiyle vakit geçirebilir. Mesela şu karantina sürecinde kimileri çıldırdı, delirdi yani ben ne yapacağım, yapamam şimdi.
Sürekli sosyal medyadan yediği yemeğe kadar paylaşan tipler vardır. İşte bunlar henüz kendini gerçekleştiren bireyler değillerdir arkadaşlar. Kendini gerçekleştiren birey kendiyle vakit geçirebilir ve sık sık doruk yaşantılar geçirir. Kendini gerçekleştirme doğuştan potansiyeldir. Rehberliğin son amacıdır. Maslow'da yaşamdan da keyif alırlar. Bir ömürde sürer arkadaşlarım. Burada programımızı tamamlamış olduk. Kendinize çok dikkat edin. Ben çok keyif aldım. Umarım yararlanmışsınızdır. Telegram grubuna aldık hepinizi. Ayrı ayrı soru atmak çok zor oluyor diye. Orada isterseniz takip edersiniz. Gelişim, öğrenme, rehberlik, program geliştirme, materyal, sınıf yönetimi. Hatta bu gece canlı yayında var. Programla alakalı Telegram'da soruları var. Sizlere faydalı olmayı isterim arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Keyifle kalın.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum canlarım.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar hocam.
Ben de iyi bayramlar diliyorum. İyi Ramazanlar. Hoşça kalın.
Sağ olun hocam.